Beş yıl önce eski sahipleri arasındaki anlaşmazlık nedeniyle haciz koydurulunca İzmit Körfezi'nin Tüpraş'a da yakın sayılabilecek noktasında demirlendikten sonra içindeki bin beş yüz ton doğalgazla kaderine terk edilmişti. Geçtiğimiz günlerde de icra yoluyla bir Türk firması tarafından satın alınan tanker bazı yasal engeller ve bürokrasinin ağır işlemesi nedeniyle herkesin başına dert oldu. Makine, kumanda, elektronik sistemleri çürüdüğü için hareket kabiliyetini kaybeden bin beş yüz ton gaz bulunan tanklar ve boruları da çürüdüğü için yüksek oranda gaz kaçağı olan tankerdeki tehlike her gün biraz daha büyüyor. Geminin yeni sahipleri ise ne yapacağını bilmiyor.
Seyir sefer e, kabiliyetinin olmadığı tespit edildi. Bunu da raporlarına dökecekler.
Ya şu anda çok şiddetli bir fırtınada sürüklenmeye başladı. Gemi, gemi hareket etmeyecek.
Tabii bu, bu risk muhtemel. Bu risk muhtemel. Yani e, çapalı, demirli ama daha evvel de bundan yıllarca önce iki yıl, üç yıl, bir yıl önceki gibi birkaç defa Tüpraş iskelesine zaten bu fırtınalı havalarda sürüklenmiş, başka bir e, kurtarma gemileri faydalanılarak tekrardan demirlenip e, kıyıdan uzaklaştırılmış.
Tabii geminin çarpmasından çok içindeki e, doğal gaz tehlikeli.
Tabii. Tabii geminin çarpması sadece bunda değil, o çarpma anında oluşabilecek işte gazın patlaması, yanması veya kıyıda veya denizde bulunan diğer gemilere veya insanlara ve dolayısıyla da tabii çevreye zarar vermesi söz konusu. Bu çok önemli.
Bu süpürdükleriniz nedir?
Metal parçaları bunlar. Güvertenin çürüyen parçaları.
Peki büyük bölümü çürümüş galiba değil mi? Üst, geminin üst bölümü.
Çoğu, çoğu bir çürük.